Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde dokuzuncu sınıf coğrafya ders kitabı sayfa yüz ellideki uygulamayı çözeceğiz. Uygulamamız Afrika'ya Çinli göçüyle alakalı arkadaşlar. Afrika'da Çin etkisi diye bir metin verilmiş. Bu metinle alakalı da üç tane soru var alt tarafta. Bunları cevaplayacağız arkadaşlar. İlk sorumuzla başlıyorum arkadaşlar. Bir, Çinlilerin Afrika ülkelerine yaptığı göçün sonuçlarını yazınız demiş arkadaşlar ve dört tane madde sıralamış. Siyasi, ekonomik, sosyal ve çevresel sonuçlar başlığı altında bizden dört tane sonuç istemiş arkadaşlar. Birinci soru, yani siyasi sonuçlar arkadaşlar. Şöyle yazabiliriz bence. Çin ile Afrika ülkeleri arasında siyasi ilişkiler güçlenmiştir. İkili anlaşmalar ve diplomatik ziyaretler sayesinde Çin'in Afrika'daki varlığı güçlenmiştir arkadaşlar. Bu kadar yeterli olabilir bence siyasi sonuçlara. Ekonomik sonuçlara bakarsak arkadaşlar, ekonomik yardımlar ve kredi desteği sağlanmış Afrika için. Afrika'da madencilik, enerji, imalat, inşaat, ulaşım ve haberleşme alanlarında Çin tarafından yatırımlar yapılmış arkadaşlar. Ee, <clears throat> Bu soru için de bence yine yeterli arkadaşlar. Tabii bu sayede e, ekonomik sonuçlara belki Afrika'nın gelişmesi hızlanmıştır diyebiliriz. Ekonomik gelişmesi hızlanmıştır, artmıştır diye de eklenebilir arkadaşlar. Üçüncü grup sonuç sosyal sonuçlar arkadaşlar. Çinlilerin Afrika'ya göçleri ile ülkeler arası kültürel etkileşim artmıştır. Farklı kültürel özelliklerden dolayı tabii ki uyum sorunları da olasıdır arkadaşlar. Yani Çinliler Afrika'ya gidiyor. Çok farklı kültürler, çok uzak kültürler birbirlerine. Elbette ki oradaki Çinlilerin sıkıntıları olacaktır. Afrikalıların onları garipsemeleri olacaktır. Tabii ki bu tür uyum sorunları olasıdır arkadaşlar. Bu soruya da bu kadar yeterli herhalde. Çevresel sorunlar arkadaşlar. Tabii ki burada arkadaşlar yatırımlardan bahsetmiştik az önce. İşte madencilik, enerji, imalat, inşaat, ulaşım, haberleşme vesaire. Tabii ki özellikle madencilik, ulaşım ve inşaat alanlarındaki yatırımlar doğal çevre için olumsuz sonuçlara yol açabilir arkadaşlar. Neticede doğayı değiştiriyorsunuz. Bu alandaki yatırımlar doğal çevrenin doğallığını bozar ve ekosisteme zarar verebilir arkadaşlar. Eğer kontrolsüz bir e, yapım varsa doğal çevrede ekosisteme zarar verebilir arkadaşlar. <clears throat> Birinci sorunun cevabı bu kadar yeterli bence arkadaşlar. İkinci soruya bakıyoruz. Ulaştığınız sonuçlar dünyadaki diğer göçlerin göçler içinde genellenebilir mi? Tartışınız demiş arkadaşlar. Ee, tabii ki genellenebilir arkadaşlar. Çünkü genellikle göçler siyasi, sosyal, ekonomik ve çevresel sonuçlara, etkilere sahiptir arkadaşlar. Yani dünyanın neresinden nereye giderse, e, insanlar göç ederse bu tür sonuçlar elbette ki yaşanacaktır arkadaşlar. Benzerleri illa tıpatıp birebir aynısı olmak zorunda değil ama benzerleri bir şekilde yaşanacaktır arkadaşlar. Aynı etkileri doğuracaktır bütün bu tür göçlerin sonuçlarında arkadaşlar. İkinci sorumuz bu şekilde yeterli herhalde arkadaşlar. Üçüncü soruya bakalım. Türkiye'nin Afrika ülkeleri, ülkeleriyle ilişkilerini araştırarak nüfus hareketleriyle, hareketleriyle ilgili örnekler veriniz demiş. Arkadaşlar Türkiye'nin Afrika ülkeleriyle e, özellikle son yıllarda ekonomik ve siyasi ilişkileri artmış arkadaşlar, artmıştır. E, eskiden bu kadar değildi belki ama son belki işte on beş yirmi yılda, otuz yılda ekonomik ve siyasi ilişkiler artmıştır. Türkiye'den Afrika ülkelerine özellikle inşaat, eğitim ve sağlık alanlarında yatırımlar yapılmıştır arkadaşlar. Yani e, okullar açılmış, işte hastaneler yapılmış, ne bileyim inşaatlar yapılmış vesaire. E, son yıllarda bu tür yatırımlar yapılmıştır. Hastane ve okullar açılmış, tekrar söylüyorum. Aynı zamanda da arkadaşlar sadece Türkiye'den Afrika'ya değil, Afrika'dan da Türkiye'ye eğitim için gelen çok sayıda Afrikalı öğrenci var arkadaşlar. Onlar da neticede e, ülkemizi tercih etmişler bu konuda. Yani karşılıklı bir e, ilişki olmuş arkadaşlar. Biz yatırım yapmışız, onlar da öğrenci göndermişler bize eğitim için arkadaşlar. E, tüm sorular bu kadar arkadaşlar. E, yeterli herhalde cevaplar. E, yorumlarınızı bekliyorum. Eğer anlamadığınız yer varsa arkadaşlar elimden geleni yaparım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.